Galeta unlu çıtır börek yapacağız. Sizlere neler kullanıyoruz? 2,5 su bardağı galeta unumuz var. 2 adet yumurta veya 1 su bardağı su, 200 gram beyaz peynir, 1 tutam maydanoz, 1 paket yufka, 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Galeta unlu çıtır börek için.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz hemen Ayşegül Hanım malzemelerimizi saydı. Biz de şimdi ne yapacağız? Size tekrardan bir daha neler yapacağımızı bir daha anlatacağız. Şimdi çıtır böreğimiz için bize gerekli malzemelerimiz nelerdi? Hemen gördüğünüz gibi bir paket yufkamız var sevgili izleyicilerimiz. Bir paket yufka kullanacağız. Ve ondan sonra peynirimiz var. Gördüğünüz gibi bir 200 gram kadar peynirimiz var. 2 su bardağı kadar galeta unumuz var. Ondan sonra yumurta var ve bir tutam kadar da maydanoz kullanacağız sevgili izleyicilerimiz. Şimdi ilk aşama olarak ne yapacağız? Şöyle geniş bir kabımızı alalım. Herhangi bir tane kabımızdan. Evet, şunu da alırsak olur. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle geniş kabımızı aldık. Geniş kabımızın içine hemen şöyle peynirlerimizi ilave edelim. 200 gram kadar şöyle peynirimizi ve biraz da lor peynir ben kullandığım içine varsa siz de kullanabilirsiniz. Şöyle peynirimizi ilave ettik ve peynirimizi ilave ettikten sonra sevgili izleyicilerimiz hemen şöyle biraz da maydanozdan gördüğünüz gibi şöyle alalım. Evet, şöyle maydanozu çok hafif tekrar şöyle suya tutalım. Maydanozumuzu da hemen ne yapıyoruz? Şöyle ufak ufak şöyle bir doğrayalım. Şöyle hemen kıymamız lazım. Şöyle maydanozlarımızı. Evet. Şimdi çıtır böreği sevgili izleyicilerimiz siz isterseniz suya da batırabilirsiniz. İsterseniz yumurta sarısına da koyabilirsiniz. Gerçi biz ikisini de burada sizlere göstereceğiz. Şimdi çıtır böreğimizde ilk aşama neydi? Şöyle maydanoz ve peynirimizi ayarlamamızdı. Şöyle maydanoz ve peynirimizi hemen şöyle bir hazırlayalım. Şöyle peynirimizi de koyduk. Şöyle geniş kaba. Ondan sonra ne yaptık? Maydanozlarımızı içine ilave ettik. Şöyle tekrardan hemen ikisini bir karıştıralım. Şöyle. Evet. Şöyle yavaş yavaş ikisini birbirine yedirelim. Peynirimizi ve maydanozumuzu. Evet. Şöyle.
İkisini güzelce bir şekilde birbirine yedirelim. Hemen şunları yedirdikten sonra şimdi diğer aşamalara sizlerle beraber başlayacağız. Neler yapacağımızı. Şimdi peynirimiz güzelce bir şekilde karıştırdık ve şöyle peynirimiz hazır. Peynirimiz hazırlandıktan sonra şöyle hafif,
Evet, iç harcımızı hazırladık. Peyniri diledikleri gibi seçsinler, değil mi?
tabii onu kendileri istedikleri gibi yapabilirler.
İster beyaz, ister kaşar, ister lor peyniri. Artık sizin tercihinize kalmış bir şey.
Evet. Şöyle masamızı silelim sevgili izleyicilerim, çünkü masamız ıslak olmaması gerekiyor. Şöyle masamızdaki suyu alıyoruz. Şöyle toparlayalım. Evet. Şöyle peçete alabilir miyim Ayşegül Hanım? Biraz kurulayalım. Şöyle bir parça da peçete alalım. Biz de şimdi sizlerle beraber şöyle çıtır böreğimize geçiş yapalım.
Evet, şimdi böreğimizi yapacağız. İç harcımız hazır.
Evet. Şimdi güzel kızartacağız.
Kızartacağız değil mi usta böreği? Tamam.
Şöyle güzel tavamızı görüyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle tavamızı aldık. Şöyle ocağa koyduk. Şu küçük istersen bir boşaltalım. Bakın yeterli gelecek mi Ayşegül Hanım? Şöyle biraz zeytinyağımızı içine ilave ediyoruz. Çok az bir şey daha ilave edebilirsiniz. Alayım onu. Çok hafif az bir şey daha ilave, bir çay bardağı kadar ilave ederseniz yeterli olacak. Evet, şöyle tavamızı koyduk ve zeytinyağımızı içine ilave ettik. Yavaş yavaş tavamızda güzelce bir şekilde hemen ısınsın.
Isınsın.
Şimdi o yavaş yavaş ısınacak. Biz de ne yapacağız? Şöyle ilk önce yufkalarımızı alalım sevgilicilerimiz. Şöyle yufkalarımızı, evet, şöyle hazırlamıştık güzelce bir şekilde. Şöyle kabımıza, tezgahımıza sildik. Ondan sonra şöyle yufkalarımızı açacağız. Yavaş yavaş şöyle. Evet. İster istemez biraz ortamda hemen şöyle birbirine yapıştığı için sevgilicilerimiz şöyle açalım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen yufkalarımızı açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sevgilicilerim ne yapalım? İlk önce hemen şöyle ortadan ikiye böldük. Ondan sonra tekrardan şöyle gördüğünüz gibi bir daha şöyle bölelim. Şimdi yufkalarımızı yavaş yavaş bölüyoruz sevgilicilerimiz. Gördüğünüz gibi hemen yağımız da ısınmaya başladı. Isınırken yağımız şöyle yufkalarımız biraz hafiften biraz büyük olması gerekiyor. Yavaş yavaş yağımız ısınırken biz de şöyle gördüğünüz gibi yufkalarımızı hazırladık. Şöyle yufkalarımızı hazırlarken ben iki tane yumurta şöyle akı hem de sarısını da kullanacağım. Yumurtaları şimdi Ayşegül Hanım geniş bir kaba kırsın. Yumurtaları çok güzel bir şekilde çırpacak bize sevgilicilerimiz. Ve ben biraz da şöyle su alacağım yanıma. Normal su alacağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi sadece normal su alalım. Çünkü biz bunları size iki türde anlatacağımız için hem sulu yapacağız hem de yumurta kullanacağımız için şöyle bir kap olursa daha iyi olur Ayşegül.
Derin bir kap mı olsun? Çünkü şey dediniz ya hani büyük olacak börekler, o yüzden ben dedim acaba geniş yayvan bir tabak mı olsun, derin bir tabak mı?
Şöyle herhalde bu yeterli işimizi görür.
Yeterli olur mu?
Evet.
Tamam.
Şimdi gördüğünüz gibi yavaş yavaş sevgilicilerim yağımızı koyduk. Yağımız yavaş yavaş ısınıyor. Yağımız yavaş yavaş ısınırken biz de şöyle hemen güzelce bir şekilde yufkalarımızı aldık. Şöyle biraz sonra keseceğiz yufkalarımızı. Şöyle yufkalarımızı da kenara aldık ve şöyle geniş bir tane düz tabağımızı yanımıza alıyoruz. Geniş düz tabağımızı yanımıza aldıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi galeta unumuzu hemen şöyle içine boşaltıyoruz. Galeta unumuzu içine boşalttıktan sonra hemen şöyle sevgilicilerimiz peynirimi de ben yanıma aldım. Peynirimi yanıma aldıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi hemen kaşığımla biraz peynir alıyorum. Sigara böreği yapar gibi hemen güzelce bir şekilde saracağız. Şöyle gördüğünüz gibi hemen kenarlarını topladıktan sonra ondan sonra şöyle yavaş yavaş aslında biraz daha kısaltabiliriz. Çünkü tabağımıza sığsın diye. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen şöyle toparlıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle toparladıktan sonra çok hafif biraz suya şöyle batırabiliriz sevgilicilerimiz. Ve şöyle güzelce bir şekilde sarıp kenara koyacağız. Şöyle koyalım. Tezgahımıza şöyle biraz yer açalım. Tezgahımıza sığmadık sevgilicilerimiz. Evet, şöyle devam ediyoruz. Şöyle sarmaya hemen.
İsterseniz yufkaları açmakta yardımcı olabilirim size.
Şöyle ben açayım. İsterse onları kesin siz Ayşegül Hanım. Dur ben onları şöyle hazırlayalım.
Tamam.
Evet, şöyle yavaş yavaş siz açın. Ben şöyle keselim.
Tamam, ben keserim usta.
Tamam.
Siz onları sarın.
Şimdi yavaş yavaş sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi yağımız ısınmaya devam ediyor. Yağımız ısınırken biz de ne yapıyoruz? Şöyle hemen hazırlamış olduğumuz peynirlerimizi şöyle güzelce bir şekilde yufkalarımızın içine ilave ediyoruz. Ve ondan sonra şöyle gördüğünüz gibi sigara böreği gibi hazırlar gibi şöyle hazırladık. Şöyle birbirini tutsun diye ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi şöyle hafif biraz uç kısmını suya dokunduruyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi birbirine yapışıyor. Hemen yapıştıktan sonra biz şöyle tekrardan devam edelim. Biraz da büyük biraz sonra hazırlayacağız sevgilicilerimiz çıtır böreklerimizden. Şöyle gördüğünüz gibi.
Evet, ortamda o kadar ısınmış ki bunlar.
Evet.
Ortamın ısısıyla beraber haliyle birbirine yapışıyor. Ama hiç problem değil. Yırtık olsa dahi siz artık onu yamayacaksınız. Bir de şöyle bir şey var usta, biliyorsundur sen. Bu yufkacılar defolu yufka da satıyorlar. <laughs> Yani bazı bayanlar biraz daha ucuz olsun diye. Ben mesela böyle hani çok aşırı şekilli olmayacaksa ben bile tercih ediyorum. <laughs> Yufka almaya gitme diyorum ki defolu yufka var mı? Var. Ama çok da fark ediyor, biliyor musunuz?
Evet.
Bayağı fark ediyor. Kilosu 5 liraysa 3 liraya geliyor.
Evet doğrudur.
Yani hemen hemen yarıya yarı fiyatına geliyor gibi bir şey.
Hayır, bunlar normal zaten büyük markette aldığımız için bunlar ambalajı olduğu için çok fazla şey yapamıyoruz.
Evet.
Bir de buraya getiriyoruz. Hem orada dolapta olduğu için burada da normal sıcağa bırakıyoruz.
Tabii.
O da birbirine yapışıyor. Şöyle ne yapabiliriz?
Artık yapacak bir şey yok.
Evet. Şöyle güzelce bir şekilde açalım.
Olduğu kadar yapacağız.
Evet, görüyorsunuz. Hemen şöyle de açabilirsiniz sevgilicilerimiz. Şöyle güzelce bir şekilde yufkamızı ortadan ikiye bölüyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde kesiyoruz. Onu kestikten sonra diğerini de aynı şekilde şöyle alalım. Hemen kestik. Gördüğünüz gibi. Şöyle kenara aldık. Ben size şöyle vereyim.
Üst üste koy.
Şimdi yavaş yavaş şöyle yağımıza bakalım. Yağımız yavaş yavaş ısınmaya başladı. Biz de şöyle, evet.
Katlarsak da böyle hemen çıkacak zaten.
Biz de şimdi yavaş yavaş şöyle böreklerimizi katlamaya, sarmaya devam ediyoruz sevgilicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce bir şekilde hemen şunları da ilave edelim. Şöyle çıtır böreğimizi yapmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir şekilde sardıktan sonra çok hafif şöyle suya batırıyoruz. Kenara koyduk. Evet, şöyle bunlar da aynı şekilde. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi katlamaya devam ediyoruz sevgilicilerimiz.
Bu işin bir sırrı daha var. Hanımlar, böyle genç kızlar bilmezler ama hanımlar belki bilirler. Şöyle dörde katlayın yufkanızı. Katladıktan sonra tek seferde şöyle kesin hemen bakın. Keser kesilmez, keser kesmez ne oluyor? Şöyle hazır çıkıyor. Yufkanız kesilmiş bir şekilde. Genişliği kendiniz ayarlıyorsunuz. Daha da küçük olmasını istiyorsanız bir kat daha katlayabilirsiniz.
Evet. Şimdi sevgilicilerimiz gördüğünüz gibi şimdi yavaş yavaş hem saracağız hem de yapacağız. Yağımızı koyduk. Şöyle bir bakalım. Şimdi bunları iki türlü yapabilirsin. Birisine ne demiştik? Yumurtalı yapabilirsin. Birisinde eğer yumurtanız yoksa ne yapacaksınız? Su da kullanabilirsiniz. Şimdi su kullanabilirsiniz dediğiniz şey neydi? Şimdi ilk önce şöyle hemen suyun içine gördüğünüz gibi alıp şöyle bandırıyoruz. Suyun içine bandırdıktan sonra sevgilicilerimiz şöyle güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi tekrardan hemen ne yapıyoruz? Galeta unumuzun içine ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi her tarafını galeta ununa bulup ondan sonra şöyle tavamıza ilave ediyoruz. Diğer kısımda size anlattığım şey neydi? Yumurtalı olan. Onu da aynı şekilde şöyle yumurtaya şöyle bandırıp tekrardan onu da gördüğünüz gibi hemen şöyle galeta unumuza gördüğünüz gibi şöyle batırıyoruz. Hemen onu da kenarına koyalım sevgilicilerimiz. Gördüğünüz gibi iki türde hazırlıyoruz. Şöyle hazırlamış olduğumuz gördüğünüz gibi böreklerimizi hazırlıyoruz. Çıtır böreklerimizi. Ondan sonra güzelce bir şekilde hemen şöyle galeta unumuza, ondan sonra tavamıza ilave ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş devam.
Sulu yumurta yapsak nasıl olur usta? Olur mu acaba?
Sulu o da olur aslında tabii ki eğer azsa o da olur.
Değil mi? Hani farklı olur belki.
Ama isteyen bu bizim yaptığımız gibi de hazırlayabilir. Şöyle çevirelim Ayşegül Hanım, sizden ricam. Şöyle yavaş yavaş.
Tamam.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi çıtır böreklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Şöyle hazırlamış olduğumuz böreklerimizi önce yumurtaya veya suya, ondan sonra ne yapıyoruz? Şöyle yağımıza ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle yavaş yavaş
Evet, şimdi yumurtaya buladıklarımızın rengi daha koyu, suya buladıklarımız daha açık olacak.
daha koyuyoruz. Su daha açık oluyor.
Evet.
Evet.
Veya isterlerse ikisini birleştirsinler, karıştırsınlar, sulu yumurta yapsınlar.
Onun için evet, yok biz burada sevgili izleyicilerimize anlatalım. Olabilir belki, çünkü hayır, bunu biz niye anlatıyoruz?
Hı hı.
Sevgili izleyiciler belki şunu da diyebilir, acaba Abdullah Usta bunu niye anlatıyor? Olabilir o anda elinizde belki yumurta olmayabilir.
Yumurta yok.
Çünkü biz sevgili izleyicilerimiz her halini düşündüğümüz için olmayabilir.
Doğru.
Kesinlikle insanlık halidir. Bu şekilde yaparlarsa olur diye biz anlattık sevgili izleyicilerimize.
Ki çoğu zaman da olmuyor usta, yokluktan değil. Hep böyle olur ya, misafir gelecek, benim başıma çok gelir, sizin de geliyordur. Hadi bir koşayım mutfağa, bir börek yapayım, bir yumurta lazım, yok.
Yok, evet.
Komşuya gideceksin, o da yok bazen. Eriniyorsun da giyinip nasıl ineceğim diye. Bu da güzel bir alternatif. Evet.
Evet. Şöyle onun için hiçbir şey de yapmalarına gerek yok. Sadece ne yapacaklar? Suyu alıp güzelce bir şekilde hazırlamış oldukları yufkaları gördüğünüz gibi suya batırıp ondan sonra galeta ununda batırıp hazırlayabilirler sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi biraz yumurtalı <laughs> olanlar biraz daha güzel bir şekilde gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyor.
Evet.
Diğerleri biraz daha açık, evet o da açık, renk biraz evet farklı oluyor.
Diğerleri de kızarıyor ama renk farkı sadece.
Şöyle biz iki türde size hazırladık. Hangisi sizin hoşunuza giderse, hangisini yapmak istiyorsanız onu da hazırlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Evet, şöyle devam edelim. Bir yandan kızartma işte.
Bu arada robotumuzun da altını kapatalım.
Tamam, yemeğimiz de hazır.
Yemeğimiz demlensin orada biraz daha kendi ısısıyla.
Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi çıtır böreklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Birinci yemeğimiz de hazırlandı. Şöyle biz de şöyle güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi şöyle sarmaya devam edelim. İçine güzelce bir şekilde siz farklı bir şey de içine kullanabilirsiniz. İsterseniz bu şekil peynir de kullanabilirsiniz. İsterseniz patates de kullanabilirsiniz. İsterseniz kıymalı da yapabilirsiniz. Ama mutlaka galeta unuyla bir kere yapın, deneyin. Çok güzel olacak ve çok da lezzetli olacak sevgili izleyicilerimiz. Onun için ben de mutlaka diyorum sizlere bir deneyin. Farklı bir tat, farklı bir lezzet olacak.
Evet, o zaman şöyle bir de bir telefonumuz var. Bir alo diyelim bakalım.
Evet.
Bizleri kim arıyor? Alo.
Alo. Merhaba Ayşegül Hanım.
Aman merhabalar Mukadder Hanımcığım, nasılsınız?
Çok özledim sizi.
Ay ay ben de özledim.
İnanın çok özledim. Ben
Allah razı olsun.
Öpüyorum o güzel yanaklarınızdan.
İstanbul'daydım.
Öpüyoruz, sağ olasın.
Canımsınız benim.
Siz de
Allah razı olsun.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
öylesiniz.
Ben rejiye telefonumu vereyim.
Arayacağım sizi, söz.
Şimdi vereyim mi telefonumu?
Verin.
Tamam, bekliyorum.
Tamam, hadi bakalım. Hadi.
Öptüm, hoşça kalın.
Allah razı
Ben de öpüyorum,
Hoşça kalın.
olsun.
sağ olun.
Evet, Mukadder Hanım çok tatlı gerçekten. Çok çok seviyorum onu.
Çok güzel bir ablamız, evet.
Kesinlikle öyle. Bütün izleyenlerimiz aynı şekilde ama bazılarıyla böyle güzel ilişkiler, güzel bağlar kurduk. Hepsiyle de aynı şekilde inşallah bu güzel bağımız devam edecek. Evet, böreklerimizi de kızarttık.
Evet, inşallah onlarla beraber çok güzel senelere daha devam ederiz. Şöyle farklı yemeklerle, farklı tatlarla, lezzetlerle. Eğer onları mutlu edebiliyorsan ne mutlu bizlere. Çünkü bizim buradaki asıl gayemiz, amacımız buydu. Sizleri eğer mutlu edebiliyorsa, sizlere bir şeyler katabiliyorsa, sizlere bir şeyler kazandırabiliyorsak ne mutlu bizlere.
Ve böreklerimiz vardı. Galeta unlu böreklerimiz, çıtır böreklerimiz.
Çıtır böreklerimiz.
Şu an onlar da tabağımızda yerini aldı. İki yemeğimiz de hazır. Onu da bir alalım istersen usta.
Şöyle bir köftelerimizi de bir alalım sevgili izleyicilerimiz.
Alalım.
Şöyle gördüğünüz gibi hemen çıtır böreklerimiz hazırlandı. Onları kenara koyduk. Ben teşekkür ettim, sağ olasın.
Ellerine sağlık usta. Sevgili izleyenlerimiz, sizlere de çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgimiz, aşkımız daim olsun sizlerle diyoruz. Allah'a emanet olun, afiyet olsun efendim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, yine sizlerle beraber yine bir lezzet durağının sonuna geldik ama yarın yine buradayız. Farklı tatlarla ve farklı lezzetlerle yarın ekranda olacağız. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.